Ortalama Yeşilhisar'da on yıldır çiftçilik yapmaktayım. Türkiye'nin yüzde yirmilik, yüzde on beşlik e, çek, ay çekirdeği çerezlik üretimini Yeşilhisar olarak biz sağlamaktayız. Şu an Erciyes eteklerinde, ovamız Erciyes eteklerinde bulunduğu için e, bizim ürettiğimiz ay çekirdeğinin, çerezlik ay çekirdeğinin aroması diğer yerlerden çok çok daha farklı ve lezzetli. Kalite olarak şu an hemen hemen Türkiye'nin neredeyse bir numaralı e, çerezlik ay çekirdeğini üretiyoruz diyebiliriz. E, ortalama Yeşilhisar'da otuz bin dönüm arasında ekiliş yapılmakta.
E, dokuz bin veya on bin ton arasında rekolte beklenmekte. Bu sene çok e, sıcak ve kurak gittiğinden, bir de mantar hastalığından dolayı yüzde otuz verim kaybımız var. Onun haricinde fiyatlar şu an daha tam net bir belli fiyat yok. Ama e, yüksek e, oranda açılış olacak diye bekliyoruz. Çünkü umudumuz o yönde. Çünkü verim olarak kaybımız çok yüksek. İnşallah hayırlı, bereketli bir sene olur. Bereketli bir sezon olur. Çiftçilere ne önerilerde bulunurum? E, mantarla mücadelelerin çok sağlam yapılması gerektiğini, e, sulamanın çok önemli olduğunu ve ilaçlamanın artık daha çok önemli olduğunu, mevsimin artık e, bu küresel ısınmadan dolayı değiştiği için mevsime uygun e, tarzda tohum ekmeleri gerektiğini düşünüyorum. Aroma olarak e, bizim çekirdeğimiz şu an Türkiye'de bir numara diyebilirim yani. Üreten Türkiye olmak için, güçlü Türkiye olmak için kesinlikle üretmeliyiz. Tek yol üretmek. İnşallah devletimizden de bu yönde çok büyük katkılar bekliyoruz. Zaten elinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar ama biraz daha çiftçinin yanında olurlarsa mutlu oluruz. Ayırdım.
on yıldır hem çiftçilik hem üretim hem de pazarlama işleri yapıyorum. Çerezlik üreticilerimiz buraya gönderiyor. Biz burada elemesini, ön elemesini geçiriyoruz. Üç parçaya ayırıyoruz. Yani ön elemeden geçtikten sonra şöyle oluyor. İşte e, elek altı, yarı boş foslarını ayırdıktan sonra e, ihracata hazır bir şekilde çekirdeğimizi hazırlıyoruz. En son torba ve dikişten sonra torbamızı yaptıktan sonra dikişlerimizi yapıyoruz. Hazırlıyoruz burada pazarlamaya. Hisar'ın çekirdeğinin şöyle bir özelliği var. Erciyes'in e, ve gece gündüz e, sıcaklık farkından dolayı gerçekten aromasına değişik bir tadının olduğunu herkes söylüyor. Verim düşüklüğü bizim yüzde otuza yakın verim düşüklüğümüz var. Bu da kuraklık ve e, mantar hastalığından kaynaklanıyor. Şu anda talebimiz yoğun. İnşallah böyle gider.